Mersinden Kadın Kooperatifi olarak Narenciye Cenneti Mersin'in öz varlığı Mersin Kan Portakalı'nın coğrafi işaretini almış bulunmaktayız. Tadını, kokusunu, rengini bu topraklarda alan ve nesli tükenmekle yüz yüze kalmış Mersin Kan Portakalı'nın gelecek nesillere aktarılması ve çiftçilerin üretiminden vazgeçmemeleri için kooperatif olarak 2020 yılında çalışmalarımıza başladık. Gerek yaş olarak gerekse enerjisini güneşten alan kurutma tesisimizde kurutarak ulusal raflarda yer almasına vesile olduk. Coğrafi işaretli ürünler, ürünlerin korunmasına, çevrenin korunmasına, doğanın korunmasına, gastronomiye, turizme, kırsal kalkınmaya, kısacası insanların doğduğu yerde doymasına vesile olan resmi kalite işaretidir. Mersin Kan Portakalı coğrafi işaret tescilinin Mersin'imize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz.